Tokat savaşları zamanı. Gel buraya tokatlayalım. Yemedi tüh. İyiymiş ya yalnız. Gel gel. Gel bir tokalaşalım. Ne oldu? Tokalaşmayı sevmedim. Bir daha gel bir daha. Hoppa. Ne yaptın lan? Ölecek miyim? Yapma. Bu acıyı bana şimdi hoppa. Oğlum ben niye bunu beceremiyorum? Ha, onu öldürmezsem öleceğim galiba. O zaman sen çekil. Nerede lan o? Göre öldü. Kolaydı. Kardeş yapma. Bu acıyı bana yaşatma. Bir dakika. O ne lan? Bruh. Otobüs çarptı. <laughs> Adam şey istiyor, otobüsü istiyor. Olaya gel. Aa, sen değil mi lan o? Sen değil mi? Ya yine mi bana, yine mi bana? Gel lan, öleceksin oğlum, öleceksin. Öleceksin, seni ben yaşatır mıyım sanıyorsun? Seni ben yaşatır mıyım? Lan dur. Işınlanamadık. Şu an ne kadar puanım var? beş yüz puanım var. beş, şu an ne kadar puanım var? beş yüz puanım var. beş yüz puana ne alınır? Ee, beş yüz yirmiye varmış. Ama özeli pasifmiş yani. Güçlüymüş ama özellik yok. Burada Gast var. Gast'ı alırım ben bu arada. Şu an en iyi ışınlanma gibi. Ne oluyor oğlum? Oğlum sen bir git ya. İkide bir otobüs geliyor. Otobüs. Sen yapıyorsun değil mi lan otobüsü? Orada beni trollüyordun. O Dream. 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 An oğlum kızı rahat bırak lan. Aa, aa ışınlan. Işınlanmadı. Korktum lan. Abi. Nasıl bir saat? <laughs> Düştü. Lan ayağa kalkamadım. Dur arkalayacağım. Arka... Bakıyordum çaktırma. Kanka dur dur. Tam aşağı düşerken. Tam aşağı düşerken. Gelsene buraya. Gel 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 lütfen. Buraya gel. Hadi gel. Yaklaş. Yaklaş.
Two thousand years later.
Hayır ya. Düşmedin değil mi? Gel buraya. Adam anladı taktiği. Hayır. Ölmeyeceğim. Elinde sonunda geleceğim. Oğlum ölüm ses efektiymiş lan o. Ya abi ciddi olamazsın sen, gel buraya. Vurup da kaçıyor. Lan.
Hayır yapma şunu ya. Niye yaparsın ki ya? Vur ona. Vur ona, öldür onu. Öldür onu. Gel lan şöyle. Hayır. Hayır. Öldürün onu. Bana bu acıyı yaşatamazsınız. Hayır. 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 Öldü. Harbi öldü. Ya hayır ya. Adamın hayatını mı kurtardım lan ben? Ya hayır, ben yapacaktım onu. Işınlanmadı. Işınlanma süresi var. Abi o ne? Kanka kolun kaç metre? Gel gel. Gel gel. Sen mi, sen mi otobüs çarptırıyorsun? Evet sen otobüs çarptırıyorsun değil mi? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Hayır. Olmadı. Evet cidden düşerken ışınlanamıyormuşuz. Ama çok uzaktaysam mesela hiç kimse yoksa ışınlanabilir miyim? Ve kimse ge- O neydi lan? Işınlan bakayım. Evet aşağı düşmeyle alakası varmış. Bir dakika lan, ikisi de nasıl orada oldu? İki tane adam ışınlayabiliyor muyum? Hayır. Abi beni trolledi. Vuramaz ki. Ama kullandım. Abi kulağım sağır oldu. Ayıp bu arada. Aha bu ne? Bu ne işe yarıyor bridge? Birisi dokununca hapsoluyor mu yoksa? Dur deneyeceğim. Gel gel gel. Yoksa ben mi dokunacağım? Bu ne oğlum? Ne bok yarıyor bu? Ne bok yarıyor anlamadım ha. Adamların dokunması gerek galiba. Oğlum hala ortada lan o. Dokunsanız lan şunu. Çok merak ediyorum. Cidden dokunun abi. Öldü lan. Ne oluyor oğlum? Abi bu oyunu bırakma sebebine doğru gidiyor ama neyse. O neydi lan öyle? Ne oluyor oğlum? Aa! Bir dakika dur dur ne ne? Bak şimdi şöyle yapacağım. Evet ileri doğru gidiyormuş da çok da güzel değilmiş bu arada. Acil kaçış gibi bir şey. Adam kendini kopyalamış. Oha. Hayır. Havadayken de ışınlanamıyormuşuz. İlla yeryüzünde. Vurma lan. Sen vurunca uçuyorum. Evet. Öleceksin. Hayır. Evet. Şimdi turnuvadayız. Ee, başkalarını öldürmeye çalışacağız. Silahımız falan yok. O yüzden yani herkesin...
Çok sağ ol ya. Herkes aynı silah kullanıyor abi. Alanda gitgide daralacak. Aa, siyah beyazdan bıktım. Ne yapıyorsun oğlum? Beni öyle öldürebileceğini mi sanıyorsun? beş yüz yirmi geçti. Gel ben seni öldüreceğim. Evet, evet, kazandım, kazandım, kazandım. İşte bu. Neyse, yüz slap yüz slap'tir. Daha da fazla beklerdim ama. Ee, bu ne abi? Oha, Minecraft'ın Brezilya portalı şekli. Evet ve alamadığımız bir tane burada şey vardı. Şu an iki tane alabiliyoruz. Şu an altı yüz altmış altıya Ghost var. İlk öncelikle buna bakacağım. Ne kadar uzağa atarım acaba? Gel lan. Ay çok yavaş vuruyor. Çok yavaş vuruyor lan bu. Bu ses için ben bunu kullanırım bu arada. Aa, ikimiz aynı şey kullan- Oğlum az önceki ses niye gelmedi lan? Oh. Evet, az önceki ses benden gelmemiş galiba. Rastgele güç dedi. Ben rastgele maskeli güç görmüyorum şu an ama. Oğlum bari vursun bu arada. Ee, ne bok yarıyor bu? Işınlayacak. Yemezler. Bak gördün mü, sen de öldün. Hayır. Oğlum bu videoda kesin telif yiyeceğim. Ne güzel tokatladım lan. Lan! Abi vallahi şaka dedim. Vallahi şaka dedim. Oğlum bu niye böyle bir şey? Tokatladığını yok ediyor, çok iyi. Ben de istiyorum ondan. Ne kadar lan o? Aha, adamın canı mı gidiyor? İyi trolledi yalnız ha. Güzel trolledi. No oğlum bu hem hızlı hem şey. Cidden telif yiyeceğim. Öl bari öl. Peki şu radyoaktifler ölüyor mu? Ben onu merak ediyorum. Galiba ölmüyorlar. O yüzden çok iyi bir şey değil. Şimdi bu ne işe yarıyor? Aa! Aa! Çok iyi, çok iyi. Aşağı ölürken mi ışınlandım? Aşağı ölürken ışınlandım galiba. Abi öylesi mükemmel bu arada bu. Ben bunu kullanırım. Kendini kopyaladı lan.
Beni öldüremezsiniz. Abi çok iyi ya. Ama şimdi şöyle bir şey var. Adamlar bize ışınlanmıyor anladığım kadarıyla. Biz adamların arkasına ışınlanıyoruz. Ama bu ölümsüzlük demek. Gel buraya. Dur. Hoppa, onu yer miyim? Hayır, hadi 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 kurtul. Hadi be. Şu an ışınlansam ne olur? Bir şey olmadı. Ne oluyor lan? Oha, bu merak gibi salladı. Ah be. Yalnız güzel çıktım ha, şu tipe bak. Hadi be, ışınlanmadı. Şimdi sıkılmayın diye daha farklı bir şey aldım ve ay galiba. Aynen, ay tokadı bu. Ay tokadı adına. Ve uçabiliyoruz abi, güzel. Uçabiliyoruz dediğim daha yükseğe zıplıyoruz. Adam benim içimden geçecek. Gerçi havadayım lan. Evet bak, beni istiyor bu arada bu. Bu kesinlikle beni istiyor. Aa, düşüşümü falan hesaplıyor. Dur. Arkasını uçacağım direkt. <laughs> Ne yaptın lan? Şimdi elimdeki şey daha farklı bir şey. Bu sefer de şey yani yukarıya zıplamamızı engelliyor. Bu yüzden adamlar bize tokat attığı zaman biz yukarı zıplamayacağız. Direkt aşağı düştüm lan, bir dakika. Bakayım. Ay. Oğlum bu çok iyi değilmiş lan. Evet, şimdi hayalet olma zamanı. Abi abi abi. İlla birine vuracağız. Bak şu an etrafına vuruyor. Benim görünmez olduğumu anladı. Hayır ya. Abi bunun kullanımı zormuş. Ee, beyler bana en son kim tokat attı? Onun gelmişini geçmişini. Duyduğuma göre birileri bana noob demiş. Size noob'un kim olduğunu göstereceğim.
Evet, noob benmişim. Şimdi gel bakayım buraya. Şimdi beni elimden alamazsınız. Gel şöyle, gel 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 gel. Ne oldu? Ha? Bir dakika bir dakika, dolsun. Güç dolsun. Hayır. Vuramaz, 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 vuramaz. Evet, vuramaz. Ne oluyor lan? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. O ne lan? Oğlum bu arada ses çok iyi. Eee, burada kötü şeyler olmaya başladı. O yüzden video bu kadar. Gerçek, saf kötülüğe dönüşüyorum. Ve beni asla durduramayacaksınız.